Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlar kısmına hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İstanbul'daki büyük bir hastanede Derya adında genç ve güzel bir doktor görev yapıyordu. Derya, dindar bir Hristiyan ailede büyümüş ve küçüklüğünden beri tıp alanına olan ilgisi ve insanlara yardım etme arzusu nedeniyle doktor olmaya karar vermişti. Çevresinde profesyonelliği, zekası ve nezaketiyle tanınıyordu. Muayene ettiği her hasta, onun yanında huzurlu ve değerli hissederdi. Ancak Derya'nın hayatı, bir gün Zehra adında Müslüman bir kadınla tanıştıktan sonra tamamen değişecekti. Zehra, genç bir anneydi ve şiddetli ağrılar şikayetiyle hastaneye başvurmuştu. Çok zayıf düşmüştü ve yoğun bakım gerektiriyordu. Zehra'nın tedavi süreciyle ilgilenme görevi Derya'ya verildi. Derya, Zehra'nın tedavisine büyük bir özenle başladı. Geçen birkaç gün boyunca Derya, Zehra'da farklı bir şeyler olduğunu fark etti. Fiziksel olarak ne kadar zayıf olsa da Zehra'nın yüzü hep sakindi. Umudunu kaybetmiş görünmüyordu. Derya, onun hem hastane odasında hem de tedavi seanslarında içtenlikle dua ettiğini sık sık duyuyordu. Zehra'nın duaları umut doluydu ve odada huzur veren bir hava oluşturuyordu. Normalde maneviyata pek kafa yormayan Derya, bu duruma hayran kalmıştı. En çok da Zehra'nın acılarla baş etme şekli ilgisini çekmişti. Genç kadın, ağrı çektiği anlarda bile tebessüm ediyor, sabırla dayanmaya çalışıyordu. Bir gün Derya, merakla sordu. Seni bu kadar güçlü yapan şey ne? Zehra yavaşça gülümsedi ve şöyle cevap verdi. Ben Allah'ın yanımda olduğuna inanıyorum. Acı çektiğimde ya da düştüğümde, dualarımı hep duyduğunu ve bana güç verdiğini biliyorum. Ona olan inancım kalbime huzur veriyor. Bu sözler Derya'yı derinden etkiledi. Zehra'nın hayata ve zorluklara bakışında farklı bir şey vardı. Derya, Zehra'nın sözlerini sık sık düşünmeye başladı. Hastalığına rağmen bu kadar huzurlu ve sabırlı olabilen bir kadının sırrı neydi? Derya, Zehra'ya daha fazla yakınlık göstermeye ve onun hayatını, inancını, İslam'ı daha yakından tanımaya başladı. Zehra sabırla, İslam'ın güzelliğini, Allah'a teslim olmayı, sabrın önemini ve dua ile gelen iç huzurunu anlatıyordu. Derya, bu öğretilerde daha önce hiç tatmadığı bir güzellik hissediyordu. Birkaç hafta sonra Zehra iyileşmişti ve taburcu edilmişti. Ancak Derya'nın içinde bir huzursuzluk başlamıştı. Hayatının anlamını daha derinden arama isteği artmıştı. Eve döndüğünde Kur'an-ı Kerim ve İslam hakkında kitaplar okumaya başladı. Ne kadar okursa, içinde o kadar tarif edemediği bir huzur buluyordu. Aylarca süren düşünceler ve sorgulamalar sonunda, bir gece Derya odasında Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde otururken, aradığı şeyin bu olduğunu tüm kalbiyle hissetti. Gerçek huzuru bulmuştu. Hiç tereddüt etmeden, kelime-i şehadet getirdi. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir.
Derya'nın bu değişimi ailesi tarafından kolayca kabul edilmedi. Dindar bir Hristiyan ailede yetişen ailesi, onun bu kararı karşısında ilk başta büyük bir şok yaşadı ve endişelendiler. Ancak Derya, sabırla açıklamalar yaptı. Bu kararın kimsenin baskısı altında alınmadığını, sadece İslam'da gerçek huzuru ve mutluluğu bulduğunu ifade etti. Zamanla ailesi, kararı tam anlamıyla anlayamasalar da, Derya'nın inancına saygı duymaya başladılar. Onun daha huzurlu, daha anlamlı bir hayat yaşadığını görmeye başladılar. Derya artık sadece güzel ve başarılı bir doktor olarak değil, aynı zamanda iç huzuru yüksek, kalbiyle yol bulan bir insan olarak tanınıyordu. Kendisine muayeneye gelen her hasta, yalnızca fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da rahatlıyordu. Derya, Allah'ın hidayetinin bazen bir doktorla hasta arasındaki sade bir bağ aracılığıyla bile gelebileceğinin canlı kanıtı olmuştu. İslam'ı kabul ettikten sonra hayatı bambaşka bir yöne evrildi. Günlük yaşamında çok daha sakin, huzurlu ve sabırlı bir insan haline geldi. Artık her sabah daha erken kalkıyor, sabah namazını kılıyor ve her duada kalbinin derinliklerinde bir huzur buluyordu. Yeni manevi yaşamı, onun kimliğine yepyeni bir renk katmıştı. Sadece bir doktor değil, daha sabırlı ve sevgi dolu bir insan olmuştu. Ancak bu yolculuk her zaman kolay olmadı. Ailesi, özellikle annesi Ayla Hanım, bu değişimi anlamakta zaman zaman zorluk yaşıyor. Sık sık onunla konuşup sorular soruyordu. Neden dinini değiştirdin? Bu karar hayatını gerçekten daha iyi hale getirdi mi? Derya ise hep sabırla cevap veriyordu. Anneciğim, ben ailemin sevgisini ve bağlılığını terk etmedim. Sadece içsel bir huzur buldum. Kendimi Allah'a daha yakın hissediyorum ve artık hayatımı daha anlamlı yaşıyorum. Zaman geçtikçe Derya, eski hayatı ile yeni hayatı arasındaki farkı daha da net görmeye başladı. Müslüman olmanın sadece ibadetlerle sınırlı olmadığını, merhametle yaşamak, şükretmek ve insanlara karşı daha duyarlı olmak anlamına da geldiğini fark etti. Ancak içinde hala çözülmemiş bir his vardı. Zehra ile arasında oluşan derin bağ. Zehra artık hastaneden taburcu olup kendi hayatına dönmüş olsa da, Derya onunla aralarındaki manevi bağın çok özel olduğunu hissediyordu. Ona minnettarlığını bizzat ifade etmek istiyordu. Bir gün Zehra'ların evini ziyaret etmeye karar verdi. Yaşadığı yolculuğu, aldığı ilhamı onunla paylaşmak istiyordu. Kapıyı çaldığında Zehra onu sıcak bir tebessümle karşıladı. "Derya, nasılsın?" diye sordu Zehra, her zamanki yumuşaklığıyla. "Çok iyiyim, elhamdülillah," dedi Derya, gülümseyerek. "Seninle konuşmaya geldim Zehra. Paylaşmak istediğim bir şey var." Salonun bir köşesinde, sıcak bir çay eşliğinde birlikte oturdular.
Derya, İslam'da bulduğu huzuru, Allah'a yakınlık hissini, dualarda bulduğu güveni anlattı. Özellikle hastanede kaldığı günlerde Zehra'nın yaptığı duaların kalbinde nasıl izler bıraktığını ve onun sabrının kendisine nasıl rehberlik ettiğini içtenlikle dile getirdi. Zehra, Derya'yı dikkatle dinliyordu. Gözleri parlıyordu. Derya'daki bu olumlu değişimi görmek onu çok mutlu etmişti. Bunu duyduğuma çok sevindim Derya. Gerçekten de Allah sonsuz merhamet sahibidir. Dilediği kullarına hidayet eder. Bizlerse sadece samimiyetle onu aramaya gayret ederiz, dedi Zehra yumuşak bir tebessümle. Derya, kalbinin derinliklerinden Zehra'ya teşekkür ediyordu. Onun sayesinde bu manevi yolculuğa çıkmış, huzuru ve Allah'a yakınlığı bulmuştu. Zehra ona yalnızca tıbbi bir bakım sunmamış, aynı zamanda daha derin bir huzurun kapılarını da aralamıştı. Bu görüşmeden birkaç ay sonra, Derya İslam'ı daha derinlemesine öğrenmeye başladı. İslami sohbetlere katılıyor, Müslüman arkadaşlarıyla bu konular üzerine sohbet ediyordu. Artık kararından çok daha emin ve her geçen gün daha iyi bir insan olmak için kararlıydı. İş yerinde de bu değişimin olumlu etkilerini fark etmeye başlamıştı. Kendisine gelen hastalar sadece profesyonelce muayene edilmekle kalmıyor. Aynı zamanda duygusal ve ruhsal olarak da kendilerini değerli hissediyorlardı. Derya artık daha çok dinliyor, daha sabırlı davranıyor ve empatiyle yaklaşıyordu. Bir yıl sonra, Huzur Tıp Merkezi'nde düzenlenen bir tıbbi seminerde konuşma yapma fırsatı buldu. O seminerde, hastalara yaklaşımda bütüncül, holistik bir bakış açısının öneminden bahsetti. Sadece bedensel değil, duygusal ve ruhsal bakımında hastaların iyiliğinde büyük rol oynadığını ifade etti. Bir doktor olarak görevimiz yalnızca bedeni tedavi etmek değil, aynı zamanda ruhu ve zihni de denge içinde tutmaktır. İslam bana sabrı, iç huzurunu ve Allah'a teslimiyetin önemini öğretti, dedi Derya, seminer katılımcılarının karşısında. Katılımcılar, Derya'nın bu farklı bakış açısından oldukça etkilendiler. Pek çoğu onun yaklaşımını takdir etti. Derya, yaşadığı bu dönüşüm yolculuğunu başkalarına da ilham olması için paylaşmaktan gurur duyuyordu. Öte yandan, ailesiyle olan ilişkisi de gitgide daha iyiye gidiyordu. Kararını hala tam olarak anlayamasalar da, artık Derya'nın kendi yolunu bulduğunu kabul ediyorlardı. Hatta annesi Ayla Hanım, artık ona daha sık ulaşıyor. İslam hakkında sorular soruyor. Bu öğretileri daha yakından tanımaya çalışıyordu. Derya, ruhsal yolculuğunun henüz yeni başladığını ve önünde hala aşması gereken sınavlar olacağını biliyordu. Ama attığı her adımın, ettiği her duanın onu daha iyi bir hayata götüreceğine de kalpten inanıyordu. Zehra'nın ona ilham vermesiyle çıktığı bu yolda artık daha özgüvenli, sevgi dolu ve huzurlu hissediyordu.
Derya, hastalara sadece fiziksel değil, ruhsal ve duygusal olarak da yaklaşan yeni bakış açısıyla meslektaşları arasında giderek daha fazla takdir edilmeye başlamıştı. Pek çok tıbbi seminere konuşmacı olarak davet ediliyor. Hem kendi hayatındaki zorluklarla baş etme yöntemini hem de doktorluk anlayışını katılımcılarla paylaşıyordu. Onun sakinliği, baskı altındaki duruşu ve hastaların yalnızca bedenlerini değil, ruhlarını da iyileştirme çabası birçok kişiye ilham kaynağı oluyordu. Hastaları ve meslektaşlarıyla kurduğu sağlam ilişkiler, Derya'nın daha üst düzey bir pozisyon için düşünülmesine yol açtı. Bir gün hastane yönetim kurulunun yaptığı toplantıda büyük bir duyuru yapıldı. Huzur Tıp Merkezi, yeni bir vizyonla yönetilecek bir lidere ihtiyaç duyuyordu. Derya, hayatı boyunca böyle bir görev üstleneceğini hayal etmemişti. Ancak fırsat karşısına çıkınca artık daha büyük bir sorumluluğu omuzlamaya hazır olduğunu hissetti. Birçok kıdemli meslektaşıyla yaptığı istişareler sonucunda hem karşısındaki zorlukları hem de sunulan fırsatları değerlendirerek başhekimlik, C E O teklifini kabul etti. Bu değişim, Derya için büyük bir sorumluluk olduğu kadar kişisel bir meydan okumaydı. Binlerce hastaya ve sağlık personeline ev sahipliği yapan büyük bir hastaneyi yönetmek hiç de kolay değildi. Ancak Derya'nın sağlam yaşam ilkeleri vardı. Samimiyet, empati ve dürüstlük. Bu değerlerle hastaneyi yönetmeye karar verdi. Liderliğinin ilk günlerinde hastanedeki hizmet kalitesini iyileştirmeye odaklandı. Tüm tıbbi uygulamaları, yönetim süreçlerini ve altyapıyı detaylıca gözden geçirdi. Ayrıca sağlık personeline yönelik daha insancıl bir hasta yaklaşımı eğitimi başlattı. Bu eğitimlerde hastaların şikayetlerini dikkatle dinlemenin, duygusal destek vermenin ve psikolojik iyilik haline önem göstermenin önemi vurgulandı. Açılış konuşmasında tüm hastane personelinin karşısında şöyle dedi. Bir hastane yalnızca bedenin iyileştiği bir yer değildir. Aynı zamanda ruhun da huzur bulması gereken bir mekandır. Biz sadece fiziksel hastalıklarla değil, kalpler ve zihinlerle de ilgileniyoruz. Bu kapıdan giren herkes değerli, güvende ve huzur içinde hissetmeli. Bu vizyonla bütüncül, holistik, sağlık programları oluşturmaya başladı. Bu programlardan biri, zihinsel ve bedensel denge programıydı. Bu program sadece ilaç ve tedaviye değil, ruhu dinlendiren, huzur veren faaliyetlere de yer veriyordu. Meditasyon, içsel farkındalık çalışmaları ve manevi destek gibi. Derya aynı zamanda hastaların ibadet edebileceği, dua edebileceği veya isterlerse manevi danışmanlarla görüşebilecekleri özel alanlar oluşturdu. Başlangıçta bu yaklaşım, bazı geleneksel tıp savunucuları tarafından kuşkuyla karşılansa da, kısa süre sonra bu yöntemlerin hastalar üzerindeki olumlu etkileri açıkça görülmeye başlandı. Duygusal ve manevi olarak desteklenen hastaların daha hızlı iyileştiği, sağlık personelinin ise daha özverili çalıştığı açıkça görülüyordu. Derya, görev süresi boyunca hastaneye teknolojik anlamda da birçok yenilik kazandırdı.
Yönetim sistemlerini dijitalleştirerek idari işlemleri kolaylaştırdı, bekleme sürelerini azalttı. Her hasta odasının sadece fiziksel olarak konforlu değil, aynı zamanda huzur verici ve ferahlatıcı bir ortama sahip olmasına da özen gösterdi. Bu sırada ailesiyle olan ilişkisi de her geçen gün daha iyiye gidiyordu. Başta onun İslam'ı seçmesinden endişe duyan Ayla Hanım, artık Derya'nın hayatında gerçek huzuru bulduğunu daha açık bir şekilde görüyordu. Hatta zaman zaman hastaneye gelip ona destek bile veriyordu. Her ne kadar hala farklı inançlara sahip olsalar da, annen kız arasındaki sevgi ve bağ güçlenmişti. Derya için en gurur verici anlardan biri ise, uluslararası düzeyde düzenlenen bir sağlık ve bütüncül şifa hizmetleri zirvesine konuşmacı olarak davet edilmesi oldu. Uluslararası Sağlık ve Şefkat Forumu adıyla anılan bu büyük etkinlikte, Derya ana konuşmacı olarak çağrıldı. Katılımcılar arasında birçok farklı ülkeden temsilciler bulunuyordu. Derya burada yaptığı konuşmada şunları söyledi. Doktorluk hayatım boyunca öğrendiğim en önemli şeylerden biri, insanın sadece bedenine değil, ruhuna da dokunmak gerektiğidir. Huzur Tıp Merkezi olarak, bizler hastaya yalnızca ilaç değil, şefkat, dua, anlayış ve iç huzuru da sunmaya çalışıyoruz. İnancım ve şükrüm, hem hekimliğimde hem de yöneticiliğimde bana yol gösteriyor. Bu sözleri büyük takdir topladı. Derya'nın, genç bir doktor olarak başladığı yolculuktan büyük bir hastaneyi sevgiyle yöneten bir lidere dönüşmesi, samimiyet, cesaret ve kadere duyduğu güvenin bir örneğiydi. Allah'ın hidayeti, ailesinin desteği ve kendi kararlılığı sayesinde Derya artık sadece örnek bir doktor değil, aynı zamanda ilham verici bir lider olarak tanınıyordu. Derya, gerçek liderliğin sadece yönlendirmek değil, korumak, desteklemek ve çevresindekileri daha iyi insanlar haline getirmek olduğunu göstermişti. Zamanla Derya'nın hayatı daha da anlam kazandı. Huzur Tıp Merkezi'ni başarıyla yönetmenin yanı sıra, kişisel hayatında da mutluluğu buldu. Eskiden yalnızca kariyerine ve manev gelişimine odaklanan Derya, artık hayatına tam anlamıyla huzur katan biriyle tanışmıştı. Emir. Emir, teknoloji ve sağlık alanlarında başarılı bir genç girişimciydi. İkili, hastane tarafından düzenlenen bir sağlık girişimleri seminerinde tanıştı. Emir, etkinliğin ana sponsorlarından biriydi. Etkinlik sonunda, geleceğe dair hayalleri ve özellikle sağlık hizmetleri yoluyla toplum refahını artırma vizyonları üzerine uzun uzun konuştular. Bu sohbet, kısa sürede derin bir dostluğa dönüştü. Bu sohbet, zamanla daha derin bir dostluğa dönüştü. Emir, Derya'nın zekasına, çalışkanlığına ve insanlara adanmışlığına hayran kaldıkça onun karakterine olan takdiri de arttı. Derya ise Emir'in sadece başarılı bir iş insanı olmadığını, aynı zamanda dindar, merhametli ve kendisinin değerleriyle örtüşen bir hayat görüşüne sahip biri olduğunu fark etti. Sıklıkla İslam hakkında konuşuyorlar, insanlara yardım etme hayallerini paylaşıyorlar. Ailenin hayatlarındaki vazgeçilmez yerinden söz ediyorlardı. Zaman geçtikçe Derya, Emir'in yanında kendini daha huzurlu ve güvende hissetmeye başladı. Kalpleri giderek birbirine yakınlaştı.
Sıcak bir yaz akşamı, sade ama anlamlı bir akşam yemeğinde Emir, Derya'ya dönüp içtenlikle şöyle dedi. Derya, birlikte bir hayat kuralım. Her adımda birbirimize destek olalım. İşte, ibadette ve ailede. Senin hayat yolculuğunun bir parçası olmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Derya'nın gözleri parladı. Gerçekten kalbinin eşini bulmuştu. Sevgiyle gülümsedi. Evet Emir, Allah'ın bizi bu güzel yolculukta birleştirdiğini hissediyorum. Hayatımı seninle geçirmek istiyorum. Ailelerinin, dostlarının ve hastanedeki meslektaşlarının katıldığı sade ama neşeli bir törenle evlendiler. Bu evlilik yalnızca iki kalbi birleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda birlikte daha sevgi dolu ve paylaşımcı bir hayat sürme kararlılıklarını da güçlendirdi. Evliliklerinin ardından hayatları hem mutlu hem de anlamlı bir yoğunlukla doldu. Emir, hızla büyüyen şirketinde çalışırken aynı zamanda Derya ile birlikte inandıkları bilimsel ve manevi değerleri harmanlayan sosyal sağlık programları geliştirdiler. İkisi de hem ruh hem de beden sağlığına odaklanan bu sosyal girişimlerle topluma pozitif katkı sunmayı amaçladı. Derya, hayatının artık tamamlandığını hissediyordu. Artık sadece başarılı bir doktor ve hastane yöneticisi değil, aynı zamanda sevgi dolu bir eş ve umut dolu bir anne adayıydı. Bu mutlulukları daha da büyüdü. Çünkü kısa süre sonra Derya ilk bebeklerine hamile olduğunu öğrendi. Bu haber, çiftin hayatındaki en büyük sevinç anlarından biri oldu. Birkaç ay sonra Derya ve Emir'in ilk çocukları dünyaya geldi. Ona Yusuf adını verdiler. Yusuf'un gelişi, Derya ile Emir'in hayatını çok daha aydınlık ve renkli bir hale getirdi. Derya, bu yeni döneme büyük bir şükranla yaklaştı. Artık yalnızca çocuğunu sevgiyle büyüten bir anne değil, aynı zamanda ona kendi değerlerini öğreten bir rehberdi. İç huzur, sabır ve şükür. Her ne kadar Huzur Tıp Merkezi'ndeki başhekimlik görevi oldukça yoğun olsa da, Derya ailesine zaman ayırmayı asla ihmal etmiyordu. Her sabah işe gitmeden önce Emir'le birlikte dua ediyor. Ardından Yusuf'la birkaç kıymetli dakikayı birlikte geçiriyorlardı. Bu küçük anlar, onlar için tarifsiz derecede değerliydi. Çünkü sadece birer eş değil, aynı zamanda sevgi, şefkat ve iman dolu bir ortamda çocuklarını yetiştirmeye adanmış bir aileydiler. Derya ve Emir, Yusuf için her zaman iyi bir örnek olmaya çalıştılar. Onun, merhametli, saygılı ve Allah'a yakın bir birey olarak yetişmesini istiyorlardı. Derya, bir annenin görevinin yalnızca sevgi vermek değil, aynı zamanda çocuğuna iyi, doğru ve erdemli bir hayatın değerlerini öğretmek olduğuna inanıyordu. Zaman geçtikçe, bu küçük aile daha da uyumlu ve huzurlu bir hale geldi. Yusuf, neşeli, zeki ve öğrenmeye meraklı bir çocuk olarak büyüyordu. Ailece geçirdikleri zamanlarda, Derya ve Emir sık sık Yusuf'a İslam'ın değerlerinden, başkalarına iyilik yapmanın öneminden ve dünya ile ahiret arasında bir denge kurmanın gerekliliğinden bahsediyorlardı.
Derya, hem bir anne hem de bir hastane yöneticisi olarak artık hayatının çok daha anlamlı bir amaca sahip olduğunu hissediyordu. Artık sadece mesleki başarıya değil, aynı zamanda sevgi ve şefkat dolu bir aile inşa etmeye de odaklanıyordu. Derya şunu fark etmişti. Aile, her şeyin temeliydi ve gerçek mutluluğu tam da burada bulmuştu. Bir gün, yoğun bir günün ardından evine döndüğünde, kapıda onu Yusuf'un coşkulu kucaklaması ve Emir'in sevgi dolu gülümsemesi karşıladı. An Derya'nın içi huzurla doldu. İşte gerçek mutluluk buydu. Sevgi dolu bir eş, neşeli bir evlat ve hayatın her adımında yanında olan bir inanç. Derya, derin bir şükürle anladı ki, bu hayat yolculuğu Allah'ın ona sunduğu eşsiz bir nimetti. Ona yol gösteren bir inanç, destek olan bir aile ve başkalarına fayda sağlama fırsatı verilmişti. Zorluklarıyla ve mutluluklarıyla birlikte artık hayatı tamamlanmış ve bütündü.